Hazırız galiba. Buyurun hocam.
Evet. Mağlup olduğumuz için üzgünüz. Oyuna iyi başlardık ama sonunu getiremedik. 44. dakikada yediğimiz bir gol, ilk yarıyı 1-0 mağlup bitirmek ve ikinci yarının başına yediğimiz golle oyun planlarımız olduğu gibi düştü. İstediğimiz şekilde oynayamadık. Üzgünüz.
Soru var mı? Buyurun.
Biglia'nın bir sakatlığı var. Bu maçta kadroya girmedi.
Evet. Evet.
Son durumu nedir? Denizli maçında oynar mı?
Valla Denizli maçını biraz daha oynaması biraz zor gibi. Biglia'nın sakatlığı var. Balkoveş'le de Rocco'nun kırmızı kart cezası var.
Vato da cezalı.
Bato da cezalıydı, evet.
Başka soru?
Yoruldu.
Teşekkürler.
Tamam. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Kolay gelsin. Oradan çıkış yok.
Adem 90 dakika.
Şu an çıkaracak durumda değil dedi.